Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size konseptimi göstereceğim. Şu sütün şöyle kapağı aslında başkasının da onun şimdilik videoda öylesine koymak istedim. Bu da tabii ki de bayıldım mı bayıldım. Bunu zaten biz bir tane annemin benim kuzenim vardı Arke diye. Oradan aldık bunu. Almıştık eskiden. Sonra işte şöyle kalemlerim var. Onunla takım. Bunları başka bir yerden almıştım. Sonra böyle küpeye benzer süsler var. Bir dakika. Şöyle küçük küçük küpeye benzer. Sonra işte böyle süsümüz var bir tane. Sonra böyle şimdi bu tarafa geçelim. Böyle böyle pervane var. Sıcak havalarda terledim, böyle şu tarafına basıyoruz. Bizi serinletiyor. Şöyle bir tane çoraplarımız var kaktüslü. Sonra böyle bir tane yastığımız var arkadaşlar. Sonra böyle kitaba benzer bir tane şeyimiz var. Sonra kaktüslerimiz var. Kaktüslü ışığımız var. Sonra
Kaç tane kaktüsümüz var bizim şu anda Buse?
sayayım.
Hayır, balkonda 150 tane.
150 tane kaktüs.
Evet, bugün ne aldık biz seninle? Bak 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 bakayım. Anne kız pijama takımı aldık kaktüslü.
Arkadaşlar çorabıma bakın.
Evet, çoraplarımız bile kaktüslü.
Bakın.
Sen düz dur, ben çekeyim. Evet, şöyle baştan aşağıya kaktüs.
Arkadaşlar bakın.
Evet, onlar da diğer çoraplarım Buse.
<laughs> Tamam.
Hadi bakayım, sütünü iç Buse.
Kapağını açayım.
Evet, kapağımız da çok güzel böyle.
Nereye koyayım anne?
Hadi bakayım, süt zamanı. Aferin kızıma.
Arkadaşlar bu içinde de kaktüs sütü var sanmayın. Bu gerçek süt. Çünkü bu inek sütü.
<laughs> Evet.
<laughs>
Buse ya, çok güzel olduk.
Arkadaşlar böyle bir tane kitaba benzer bir şeyimiz var.
Şurada gösterelim. Ben buradan tam göremiyorum.
Kaktüsümüz. Kitaba benzer.
Şöyle.
İçinde şöyle bali şeyleri var.
İçinde şöyle.
Aa dur şunu yakalım mı?
Yak bakayım Buse. Bunlar böyle saçlarımızı takmak için çiçeklerimiz var. Şöyle bir, bir sürü rengi mevcut. Daha burada olmayanlar da var.
Anne pil lazım.
Pili yok mu annem onun?
Yok.
Kaktüslü de vardır Buse. Şu bak şuradaki kaktüslü de alalım istersen.
Olur.
Şunu şöyle gösterelim bunu yanarken de. Şu şekilde. Buse bak bunu deneyelim hadi. Buradan alalım o zaman Buse'cik.
Evet.
Bir saniye. Ben bunu kendim yapamam şimdi.
Bir dakika ben yapayım.
Hemen aç onu. Yok, buna takacağız şimdi. Bunlar nasıl yanıyor? Bunları deneyelim hadi senle.
Tamam, bir dakika hemen pillerini çıkartayım.
Hı hı. Güzel kızım benim.
Arkadaşlar biz bugün
Şunun göz yastığını yerim ben.
konsept yapıyoruz.
Hallettik Buse Hanım. Hadi bakalım nasıl yanıyor.
Bir dakika ama ben yakacağım lütfen.
Tamam.
Arkadaşlar siz bakmayın. Ya bakmayın.
Hadi bakalım.
Hani bakmayın ama.
Bakmıyoruz. Sen tak onu. Hadi bakalım Buse.
Bir dakika ben bunu şimdi nereye asacağım? Bir de o var.
Buse gel gel bunun üzerine koyalım. Bu köpüşümüz kırılmıştı da biz onu tamir etmek için şöyle bir içeri aldık. Şöyle tak bakayım onun üstüne.
Anne gözlerini kapatın. Anne ya kamerayı yeri çevir.
Hadi kapatıyoruz.
Buyurun.
Açtık. Çok güzel oldu Buse.
Bunu başka bir yerlere de asabiliriz.
Evet, onu her yere yapabiliriz Buse. Gel bak bunun üzerinde daha güzel belli olur. Şöyle koyalım.
Arkadaşlar. Anne. Ne?
Hı hı.
Bunları canlı yayın yapalım mı?
Olur bak bunu takalım, onu çıkar, bunu takalım hadi. Göz yastığını çıkar.
Tamam. Arkadaşlar.
Gösterelim hadi şimdi arkadaşlar saçımızda nasıl duruyor.
Tam bir dakika. Arkadaşlar. Canlı yayınımıza katılırsanız bunlardan her zaman bir tane kazanabilirsiniz. Ve 3 tane arkadaşı etiketleyin ve canlı yayınımıza katılın.
Biz öyle bir şey ne zaman yaptık? Daha sonra yaparız onu şimdi.
Evet sonra.
Tamam mı?
Tabii herkes kazanabilirse.
Evet.
Böyle mesela tamam belki pembe kazanabilirler.
Hadi bir saçına takalım mı bir tane? Buse. Bir tane takalım mı saçına?
Tamam o zaman bakmayın.
Hadi bakayım. Sen çıkar göz yastığını, takalım bir tane. O zamana kadar şöyle kalemlerimizi inceleyelim.
Arkadaşlar bakın. <laughs> Arkadaşlar bakın göz bandıma.
Terliklerimiz. Evet, çok güzel.
Şöyle koyayım göz bandımı. Siz bakmayın arkadaşlar. Hile yapıyorsunuz ama.
Hadi tak göz. Burada hile olur mu annem? Oyunlarda hile olur.
Gel ben takıvereyim.
Bir dakika. Bir dakika anne, bir dakika.
Hadi gel bakayım kameranın karşısına.
Dıdı.
Hii, çok da güzel oldu. Diğer rengine takalım mı beyazını? Bakalım en güzel hangisi duruyor sende? Buse.
Tamam.
İkisini yan yana taksaydık.
Aa. Gözlerinizi kapatın.
Sen tak gel kameranın karşısına.
Tamam.
Hadi bakayım. 1, 2, 3. Oo, bu da çok güzel oldu. Güzel, her şey yakışıyor değil mi Buse?
Evet. Arkadaşlar şu kaktüsler çok tatlı değil mi ya?
Baykuşlu. Buse, hadi bakalım. Kapatalım artık.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Gösterdik.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Şöyle dans.